Bacısını sikeyim. Onun götünü anasına götüne verip ağzına sokayım. Japonya'daki ateşin de anasını bacısını götten sikeyim. Amerika'dakinin de Ayaz'ın da anasını bacısını götten sikeyim. Almanya'daki ateşin de götünden anasını sikeyim. Üçünü toplayıp bir anda anasını sikeyim. Püh! Orospu çocukları. Sizin vereceğiniz desteğimin götünü sikeyim. Paladay'a bana, beni yıktırırsınız ha. Orospu çocukları. Amına koyayım, ben öndeydim. Orospu çocuğu Bigo Live bana ban yemesin, ben öndeydim. Bigo Live bana ban verdi diye kaybettim. Arkadaşlar ben kaybetmedim. Bana hile yaptılar. Hile yaptım diye kaybettim. Niye, nasıl hile oldu? O Japonya'daki ateşin anasını sikeyim. Orospu çocuğu. Götten sikeyim seni. Amının siktimin evladı. Seni öldüreceğim lan amına koydum çocuğu. O Amerika'dakinde hepinizin ananızı sikeceğim sizin. Sizin belanızı sikeyim. Beni nasıl kaybettiriyorsunuz lan orospu çocukları? Bacınızı sikeyim. Öldüreceğim lan. Silah alıp hepinizi vurmazsam amına sikeyim sizin. Öldüreceğim lan sizi. Adam tutup vurduracağım lan bacağınızdan sizin. Beyler, Japonya'da, Amerika'da kim varsa bana söyleyin. Bunların bacağına sıktıracağım. Orospu çocukları. Nasıl bana yenildirirsiniz Palada'ya karşı? Nasıl yenildirirsiniz beni Palada'ya karşı? O Bigo Live da engelledi beni amına koyayım. Engelledi. Engellemezse ben yenilir miydim? Bigo Live beni engellemeseydi ben yenilir miydim amına koyayım? Çember daraldı. Bekleyin. Amına koyduğumun çocukları. Çember daraldı. Şerefinizi sikeyim sizin. Hepinizin amına koyacağım. Amına sikeceğim sizi. Sizin amınızı sikeceğim lan! Ölüm listesine aldım oğlum hepinizi. Ölüm listesine aldım. Bekleyin. Ölüm listesine aldım sizi. Sizi hepinizi ölüm listesine aldım. Amınızı siktim çocuklar. Siz nasıl oluyor da bana ban verirsiniz lan? Ban! Siz bana ban vermeseniz ben kazanmıştım bu savaşı. Hepinizi ölüm listesine alacağım. Amına koyayım. Dur bekleyin ya. Bekleyin ya.